Abdestin kaç farzı var? Dört farz. Onları bahsediyor Cenab-ı Hak. Birinci sırada ne var? فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ, yüzünüzü yıkayın. وَاَيْدِيَكُمْ اِلَى الْمَرَافِقِ, ellerden başlayarak ellere kadar yıkayın. Sonra وَامْسَحُوا بِرُؤُسِكُمْ وَاَرْجُلَكُمْ اِلَى الْكَعْبَيْنِ, başınızı meshedin ve ayaklarınızı yıkayın. Bu abdestin dört farzı. Geçenlerde bir e, Çeçen herhalde abdest alıyor da onu anlatayım dedim bu, bu vaazda. Baktım ki ayaklarını sadece meshetti. Hiç şey yapmadı yani çorapları da çıkarmadı. Çorapları bile çıkarmadan dışarıdan mesh ediyor. La havle ve la kuvvete. Şimdi bu sordum niye böyle bunlar böyle yapıyor? İşte ayeti yanlış anlamadan dolayı ayeti yanlış anlamadan dolayı وَامْسَحُوا بِرُؤُسِكُمْ, ey kullarım başınızı meshedin. وَامْسَحُوا fiilini وَاَرْجُلَكُمْ اِلَى الْكَعْبَيْنِ, ayaklara da atfediyorlar. وَامْسَحُوا meshedin. Şimdi e, aslında ayaklara atfedilen fiil fağsilu, ayetin başındaki fağsilu, ayakları yıkayın. Tabi topuklara kadar. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birini görüyor da böyle <coughs> bakıyor ki adam topukları yıkamıyor. Sadece işte ayaklarının parmak uçlarını falan yıkıyor. Buyuruyor ki veylül lil a'qabi ilen nar. O diyor ayaklara yazık diyor, Allah yakar o ayakları, ayakları diyor. Yazıklar olsun diyor. Yani ayakları yıkamak bak ne kadar önemli. Demek ki ayeti de güzel bir şekilde anlamak lazım. Fağsilu, yıkayınız. Cenab-ı Hak işte ayakları da bu fiille bize bildiriyor. Ayakların yıkanması ne kadar önemli olduğunu. Abdestin dört farzı. Tabi sünnetlerle birlikte yaparsak çok daha iyi. Peygamber Efendimizin sünnetine ittiba etmiş oluruz. Fakat abdestin dört farzı bize nerede lazım olur? Mesela kalktınız, sabah namazının çıkmasına beş dakika var. Hemen ne yapacaksınız? Hemen abdestin dört farzını yapayım. Yani ulema burada ne diyor?
Hani denizdeki gemi batmak üzereyken kaptan ne yapar? Ne yapar kaptan? Bulduğu eşyaları atar denize, değil mi? Ulema işte buna benzetiyor. Çünkü gemiyi kurtarması lazım. Geminin içindeki insanları kurtarması lazım. Hemen beş dakika varken sabah namazının çıkmasına abdestin hemen dört farzını yapıp hemen namaza durması lazım. İşte ulema, fukaha abdestin dört farzını buna benzetiyor. Fakat diğer zamanlara tabii ki sünnetleriyle birlikte, abdestin sünnetleriyle birlikte yapılması lazım. Bizde dört farzı vardır. Diğer mezheplerde işte altı, yedi farzı vardır. Cenab-ı Hak buyuruyor ki فَامْسَحُوا بِرُؤُسِكُمْ وَاَرْجُلَكُمْ وَاَمْسَحُوا بِرُؤُسِكُمْ وَاَرْجُلَكُمْ اِلَى الْكَعْبَيْنِ. Başınızı meshedin, ayakları yıkayın. Ve in kuntum cunuben fattahharu. Eğer diyor cünüpseniz, ve in kuntum cunuben fattahharu, temizlenin. Ve in kuntum marda ev ala seferin ev caa ahadun minkum minel gâid. Eğer diyor seferiyseniz diyor. Bak şimdi aslında burada bu ayette sünnete ittiba etmenin ne kadar büyük bir elzem olduğunu Cenab-ı Hak bize anlatıyor. Ve in kuntum marda ev ala seferin. Eğer diyor hastaysanız ya da seferiyseniz, işte bu din-i mübin İslam iki ayak üzerine bina edilmiştir. Nedir o? Fetva, takva. Fetva, takva. İmam-ı Azam Hazretleri'nin böyle elbisesini ırmak kenarında yıkadığını görüyorlar. Bir yıkıyor, iki yıkıyor, üç yıkıyor, yedi defa yıkıyor. Diyorlar ki, ya İmam, e sen üç defa yıkamakla olur diyordun. Diyor ki, o fetva, fakat diyor bu takva. Yani daha fazla böyle işimi sağlam yapayım. Demek ki bu din-i mübin İslam iki ayak üzerine bina edilmiştir. Bir fetva, ikincisi takva. Evet, işimizi sağlam yaparsak daha iyi olur. Mesela tuvalette efendim hacetimizi gördükten sonra hemen ulema diyor ki hemen abdest almayın. Niye? Çünkü bir kırk adım yürüyün. Biraz efendim şöyle bir e, idrar şöyle bir otursun tamamen, böyle abdestten sonra gelirse idrar ne olur?
Ne olur abdestten sonra gelirse? Bozulur. İşte böyle durumları çok iyi bilmek lazım. E hocam o o kadar önemli değil. <laughs> Önemli olmaz olur mu? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir gün ashab-ı kiramla bir kabrin yanından geçerken buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, bu kabri, kabirdeki diyor kişi azap görüyor. Ama diyor büyük bir şeyden değil, küçük bir şeyden. İşte biz bazen küçük zannediyoruz ama idrardan dolayı. Ebu Hureyre Hazretleri diyor ki Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize her şeyi en ince ayrıntısına kadar tafsilatlı bir şekilde o kadar öğretti ki hatta diyor tuvalette hacetimizi yaparken bile nereye döneceğimizi bunu bile öğretti diyor. Bak evler yapılırken biz nasıl yapıyoruz evleri? Tuvaletler nasıl? Kıble tarafına olmasın. Değil mi? Bak ne kadar önemli bunlar. Peygamber Efendimiz diyor ki ön ve arka sakın diyor kıble tarafına gelmeyecek. Mümkün mertebe bunlara dikkat edilerek yapılıyor. Kıble tarafına olmaz. Kıble tarafına tükürülmez. Bak Peygamber Efendimiz buyuruyor ki tüküreceğiniz zaman diyor sol tarafa tükürün. Ön tarafa tükürülmez, efendim sağ tarafa tükürülmez, kıble tarafına tükürülmez. Sol tarafına tüküreceksin. Fakat o da kıbleye gelmeyecek. Bütün bunlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği şeyler. اَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِنْكُمْ مِنَ الْغَائِطِ اَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ. Kadınla birlikte olduğunuz zaman buyuruyor Cenab- Cenab-ı Hak اَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً. Ha, işte geldik fetva konusuna. Su bulamadınız. Ne yapacaksınız?
Teyemmüm.
Efendim?
Teyemmüm.
Feteyemmemu. Teyemmüm yapacaksınız ey kullarım. Pekala. İşte burada sünnete ittiba etmenin ne kadar büyük bir elzem olduğu ortaya çıkıyor. Feteyemmemu saiden tayyiben. Temiz toprak bulamadınız. Ma'en. E, temiz su bulamadınız. Felem tecdu ma'en. Feteyemmemu saiden tayyiben femsahu bivücûküm ve eydîküm min. Adamın birisi <clears throat> şimdi Peygamber Efendimizin teyemmüm tarifini bilmiyor. Sabah kalkmış, ihtilam olmuş. Ne demek ihtilam? Yıkanması gerekiyor. İhtilam olmuş demek bu. Yani cenabet olmuş.
Adam böyle toprakta yatıyor, böyle kendini döndürüyor toprakta. Bütün elbisesi toprağa bulaşıyor. Toprağa bulaşıyor. Her tarafı toprak oluyor. Zannediyor ki teyemmüm bu şekilde. He, Peygamber Efendimiz bize öğretmese nasıl teyemmüm alınacağını, nasıl abdest alınacağını, biz nasıl bu işleri yapacağız? Kur'an namazı öğretiyor. Namazı kılın diyor. Ve akimus salâ ve atuz zekâ. Nasıl kılacağını Peygamber Efendimiz sana öğretmezse nasıl kılacak? Adamın birisi mescitte Peygamber Efendimiz sohbet ederken geliyor. Bir tarafta namaz kılıyor. Bittiği zaman namaz Peygamber Efendimiz'in sohbetine dahil oluyor. Peygamber Efendimiz adama diyor ki senin namazın olmadı. Git tekrar kıl. Adam gidiyor tekrar kılıyor. Tekrar geliyor. Senin namazın olmadı. Tekrar kıl. Tekrar geliyor, kılıyor, geliyor. Tekrar kıl deyince ya Resulallah seni hak peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki bundan daha fazlasını bilmiyorum. İşte Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? İlk başta diyor tekbir alacaksın. Sonra diyor ellerini bağlayacaksın. Elhamı, Zamm-ı Sure. Hep bunları Peygamber Efendimiz bildiriyor bize. Sonra rükû edeceksin. Rükûdan kalkacaksın. Bütün kemikler yerine gelecek. Bak orada da geçen gün burada kimi gördüm? Rükûdan kalkar kalkmaz hemen tekrar secdeye geçiyor. İmam-ı Azam'ın talebesi İmam Ebu Yusuf, Allah rahmet eylesin, diyor ki rükû tam tamamlamazsa diyor namazı olmaz. Rükû namazın vacibi mi farzı mı? Efendim? Vacip diyen var bak. Farzı. Bakın namazın farzlarını bileceğiz muhterem cemaat. Namazın kaç farzı var? Kaç? Altı olur mu? On iki farz. Altısı daha namaza başlamadan. Hani namazın içinde dışında farz diyoruz ya. Bakın bunları bileceğiz. Namaza başlamadan altı farz var. Namazın içinde de yapmamız gereken altı farz var. Bunları bilmezsek namazımız kabul olmaz. Bakın bunlar ne kadar önemli şeyler. Rükû namazın neysi?
Kıyam, kıraat, bak iftitah tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, sucud. Bunları vakit namazlarda hep anlatıyoruz. Fakat cuma cemaatimiz farklı olduğu için, farklı yerlerden geldiği için bunları bilmiyorlar. Fakat kitap da okumadığımız için maalesef bunları bilmiyoruz. Rükûyu tam yapacağız. Abdesti tam alacağız. Tamam mı? Peygamber Efendimiz buyuruyor ki abdest üzerine abdest, nur üzerine nurdur. Kıyamet günü ümmetimi abdest azalarından tanıyacağım buyuruyor. Abdestli ölürsek nasıl? Şehit oluyoruz. O yüzden mümkün mertebe bir yere gittiğimiz zaman abdesti almaya dikkat edelim inşallah. Rabbim abdestli gezip abdestli vefat eden kullar zümresine ilhak eylesin inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Bugün gene depremzede kardeşlerimiz için yardım toplayacağız. Rabbim inşallah yardımları dergah hizmetine kabul eylesin. Yaklaşan kıyamet fitnelerinden başta memleketimiz olmak üzere bütün biladı İslam'ı, bütün Müslümanları muhafaza buyursun inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.